Kız anne, Sara pastasını limon mu yoksa zeytin mi yedi ha?
Hay ağzına sağlık ha. Şöyle işte. Hep böyle sorular sor anneye kız. Böyle şeylerden bahset. Bak seni böyle görünce mutlu oluyorum.
Ya kız bir arada böyle reklamlarda şu şeyin içine kaç tane mısır tanesi sığıyor diye soruyorlardı. İnsan mutfakta iş yaparken merak ediyor tabii. Peki anne, bizim sobaya kaç tane mısır tanesi sığar acaba?
Ay Sıdıka, vallahi normale gidiş var kız sende. Ha? Ay eskiden böyle evrenle, galaksi nerede falan diye tuhaf tuhaf sorular soruyordun kız. <laughs> Aferin sana. Yavrum benim, aslan çocuğum benim. Normal sorular sor, normal insan gibi ol. Ha?
Kız anne, şimdi diyelim ki bizim sobaya on iki bin tane mısır tanesi sığdı. Şimdi sobayı yaktığımızda o mısırlardan kaç tanesi genleşerek patlamış mısır olarak sobanın yörüngesinin dışına çıkar ha? <laughs>
Bak, bak. Yine tutamadı beynini karı. Ay iki dakika normal insan gibi oldu. Üçüncü dakikada sapıttı. Sana ne lan genleşen mısır tanesinden falan. Ha? Erdal İnönü mü olacaksın sen? Fıtık fizik profesörü müsün salak? Şuna bak bir de gülüyor. He, faraş ağızlı cadı. Ulan ben senin annenim be, soytarın değilim. Salak şey.
Ama ne yapayım kız anne ya? <laughs> Ne yapayım? Bütün gün evde öyle cam kenarında otur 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 otur. Tek eğlencem sensin. Ya sen benim için bir nevi ev şeranfen soyusun.
Hı? Nasıl yani? Sıdıka, zendemcilik bana o mutfakta ne dedin öyle şen soy falan diye? Hı?
Ya var yani şeref soy, şeref feroy falan diye televizyon reklamlarındaki gibi. <laughs>
Yani sen şimdi bana Şeran Fensoy falan mı diyorsun Sıdıka? Ya iyi, dikkat et de Terol Eyaş olmayayım. Hı?
Terol yaş mı? O ne kız?
<laughs> Ay işte almadı kafan aptal. <laughs> Vallahi kafan basmadı. Allah! <laughs> Keşke abinle babam burada şahit olsalar da görselerdi. Faka bastım karaya. <laughs> Oh içinde yağlar ballar eridi vallahi. Allah'ım ya Rabbim. Kız bana bak, Şeran Fensoy gibi ya işte. Hani kötü adam Erol Taş var ya. Terol Eyaş yani. <laughs>
Ha, Allah, vallahi birdenbire idrak edemedim. Helal kız. <laughs> Ama ben öyle tuhaf laflar edince boşuna kızıp tantana ediyorsun demek ki. Sana çekmişim. Yani eğer öyle doğum evinde başka bir bebekle karıştırılmadıysam ya da Kızılay bana manyak birinin kanını vermediyse kesin o tuhaflıklarımı senin genlerinden almışım. Yalan mı?
Doğru. Senin bütün genlerin benden Sıdıka. Hatta abinin de bütün yani genlerinin çoğu benden. Yalnız e, üç geni babandan. Susurluk üçgeni Sıdıka.
Ha?
<laughs> Onun için ayı oldu. <laughs>
Ay
Ay çatlıyorum.
Ay çok iyi ya. Ya çok şaşırttın beni anne.
Çatlıyorum.
Vallahi hafsalam almıyor.
Senin hafızalan kaç mısır tanesi alıyor Sıdıka?
Anne?
<laughs> Canım söyle, canım söyle, canım Türkiye'm.
Anne. Çok iyi ya. Yani ne hoş ne komik bir kadın oldun sen ya.
Ay ne hoşu kız. Ay bir şeyler oluyor bana. Mübarek üç aylarda acaba cin falan mı dadandı Sıdıka? Ay böyle komedi komedi konuşuyorum. Ay ya böyle kalırsam?
Ay fena mı kız? Keşke hep böyle olsan. Şen şakrak esprili Safiye.
Hayırdır?
<laughs> Aa, ne oldu kız? Miden falan mı bulanıyor yoksa?
Yok ya. Ay Sıdıka espri yapıyordum da son dakikada yakalayıp tuttum ağzımı. <laughs> Vay başıma gelenler. Allah kahretsin, ne bu?
Kız nereye ya? Aa, bunda üzülüp ağlayacak bir şey yok ki. Ne ya? Ya belki gelip geçici bir şeydir. Sonra düzelir, eskisi gibi olursun ha?
Kamyondan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. <laughs> Kahretsin. Espri yaptım gene. Ay bana ne oluyor? Ah!
Anne nereye ya? Dursana bir dakika.
Ay.